Aa, Aslı gel. Gel gel, yalnız takılma orada.
İlayda ne yapıyorsun?
Kızcağız tek başına gelsin yanımıza.
Ay tabii canım, yalnız durmasın. Gel kızım gel. Gel yalnız durma orada. Ay ne güzel de kıyafetler bulmuşlar sana böyle.
Değil mi? <laughs> Bak nasıl cicili bicili. Ya diyorum ki Barış'cığım, kızımız olursa onu böyle cicili bicili giydirelim ha?
Sen niye şoförlük yapıyorsun bakayım güzel kız?
Barış kadın titizliğine çok önem verir. Aslı da çok iyi bir şoför. Hatta düğünümüzde limuzinimizi Aslı kullanacak. <laughs> Değil mi sevgilim?
Aa, ay çok güzel bir fikir.
Bunun numarası sana olmadı, ben değiştireyim. Aslı. Aslı. Şu an burada ne döndüğünü tekrar hatırlayalım mı ister misin?
Düğününüzde limuzini ben kullanacağım. Yani önceden kiralayayım da bana da prova olsun.
Of! Aslı yok. Öyle bir şey yok.
Nişanlı ajan benim Barış Bey. Nişanlı ajan benim. Benim rolümü çaldı. Bir de karşıma geçmiş benim taktiğimi bana satıyor. Ama siz de maşallah hiç ajan ayırt etmiyorsunuz. Gelsin nişanlılar, gitsin sevgililer. Oh!
Bunu mu kıskandın sen?
Bunu kıskandım tabii de başka neyi kıskanacağım? Ben niye buradayım? Eğer benim davam için bir ajanlık edecekse o da benim. Hayır, onun derdi üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek.
Yani buradaki bağcı ben oluyorum galiba.
Siz niye alındınız ki üstünüze? Hayır, benim mesleğim ayaklar altına alınmış, ben onun derdindeyim.
Mesleğin. Evet.
Mesleğim tabii, ne olacak başka? Hayır yani ne olabilir ki başka?
İyi tamam. Sorun yok diyorsan sorun yok. Ben de boşuna gerilmeyeyim o zaman.
Siz niye geriliyorsunuz ki zaten? Hayır, kendinizi paylaşılamayacak erkek zannetmeyeceğinize göre gerilmeyin. Siz niye geriliyorsunuz yani? Niye?
İlayda'yı boğacak gibi duruyorsun da o yüzden.
Yok artık. Katil miyim ben? Ben katil değilim, o katil. Ajanlığı zerre kadar beceremiyor. Mesleğimi katlediyor.
Yok ya. Sanki o kadar kötü değil.
Ha siz bu şakayı yapacak kadar da cesursunuz yani.
İyi tamam, mesleki rekabet dışında bir sorun yok diyorsan benim de içim rahat edebilir.
Yok dedim ya.
Barış, şuramı biraz ovar mısın?
Masöz var içeride, çağıralım.
Aa, insanın sevdiğinin eli sihirlidir ayol. İki dokunuversen iyileşir hemen.
Ben şimdi masajdan anlamam, yanlış bir şey yaparım.
Yanlış anlayacak bir şey yok. Şuraya iki ovuşturacaksın, geçecek. Hadi gel. Gel. Heh. Gel bakayım. Ha. Şöyle şu tam tam şurası. Ha.
Tamam, tamam.
Yetti. Ay. Bak tam şöyle, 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 şöyle. Hah, şurası. Ne yaptın sen?
Ay İlayda Hanım iyi misiniz? Benim yanlışlıkla ayağım takıldı da siz iyi misiniz?
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Bilerek yaptın.
İlayda niye bilerek yapsın? Ayağım takıldı dedi ya kız.
Ay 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 domates gibi oldun.
Sen manyak bu manyak. Zaten taksiden de beni böyle atmıştı. Bilerek yaptı ya, biliyorum. Sen de geçmiş bana onu savunuyorsun Barış.
Aa, niye beni savunsun canım nişanlınız? Ben öyle geliyordum, dayanamadım, döktüm.
Hah, duydun mu? Dayanamadım dedi. İşte yalan söylüyor, bilerek yaptı.
Ayağa takıldı ayağa. Niye bilerek yapsın? Tamam uzatma. Nurhan Hanım siz yardımcı olur musunuz İlayda'ya?
Tabii canım, ne demek. Ay gel canım sen gel. Ah domates salçası gibi.
Bilerek yaptı Nurhan Hanım, bu daha önce de yaptı bunları bana.
Ay.
Niye bilerek yapayım canım? Sanki sizi kıskanıyormuşum gibi.
Sen beni kıskandığın için mi yaptın yani bunu?
Aa, ne alakası var canım? Hayır yani ben sizi niye kıskanacakmışım? <laughs> Bizim aramızda kıskanılacak bir ilişki mi var? Yani siz özgür bir insansınız, ne istersiniz onu yaparsınız değil mi?
Aslı ben demedim ki kıskanıyorsun diye. Sen kendin söyledin.
Diyemezsiniz zaten, kıskanmıyorum çünkü. Ya ben sizin limuzin şoförünüzüm bir kere, niye kıskanacakmışım ben sizi? Hatta isterseniz nikah şahidiniz bile olurum. Aa bak ne güzel fikir. O kadar ajanlık geçmişimiz var. Ben sizin nikah şahidiniz olurum. Otururum masaya, derim ki ben bunların aşklarına şahidim. Evet derim. Altına da imzamı atarım.
Tamam Aslı sen biraz söylen rahatla.
Hatta çocuklarınızı da okula ben götürürüm. Ne servise para vereceksiniz canım, ben varım. Hatta giydirirsiniz böyle benim gibi cici cici. Hı.
Evet o biraz ağır oldu.
Yok canım, niye ağır olsun ki? Ağır olmadı. Bana müstahak ama girersen öyle çifte kumruların arasına.
Ne kumrusu Aslı? Tamam hadi bak söylendim bitti, işimiz gücümüz var. Nurhan Hanım'ı konuşturalım da bitsin bu çile artık.
Hii. Siz evliliği çile olarak mı görüyorsunuz? Aman bunu nişanlınız duymasın sakın, çok üzülür bak ha. Ama bak ne güzel huyunuz suyunuz pek dengi dengine yani maşallah. Siz gidin nişanlınıza bakın öyle. Niye topa değmedi bu?
Yanlış vuruyorsun da ondan. Bak şöyle yapacaksın. Bana değil Aslı. Topa bakacaksın.
Bırakalım mı?
O neydi öyle? Sen bu kızın sadece Barış'ın şoförü olduğuna emin misin?
Yani kızın Barış'ta gözü var da benim Barış'tan yana bir şüphem yok. Yani Barış'ın şoför bir kızla ne işi olabilir Allah aşkına?
Hiç öyle deme İlayda. Ayağını denk al. Ben benim veliyle 10 yıldır bu yüzden görüşmüyorum.
Nasıl yani?
Kadın seviyor benim kocam, kadın. Baştan göz çapkınıdır dedim, ciddiye almadım ama zamanla işin rengi değişti. Baştan önlemini al, İzin verme böyle şeylere.
İzin vermeyeceğim zaten.
Dur, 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 hemen böyle değil. Böyle gidersen kötü olan taraf sen olursun. Böyle alttan alttan akıllı kızsın sen. Hem avantajlı olan taraf sensin. Bana bak, bir haddini yerini bildirelim biz bu kızın ha.
Bildirelim Nurhan Hanımcığım. Bildirelim.